Lidio'da eşit kadın ve erkek çalışan sayısına sahibiz. Böyle bir ortamda çalışmak da özellikle cinsiyet eşitliği açısından son derece memnun edici. Kadın çalışanlar olarak birbirimizle sosyalleşiyor, birbirimizi destekliyor ve deneyimlerimizi paylaşıyoruz.
Yaklaşık üç aydır çalışmaya başladım. İlk profesyonel işim. Çok fazla kaygılarım vardı. Bu kaygılarımı yenebilmem arkadaşlarım sayesinde oldu.
Girişimcilik ekosisteminde olmayı çok seviyorum. Böyle bir ekipte çalışmayı çok seviyorum. Çünkü burada değer gördüğümü hissediyorum. Cinsiyetten bağımsız aslında fikirlerimle, kabiliyetlerimle, ortaya koyduğum akılla değer gördüğümü hissediyorum.
Geçmişte kendimle ilgili değil ama çalıştığım ekipte böyle acı tecrübelerim de oldu. Kadın olduğu için yetki alamayan arkadaşlarım oldu. Değerli hissediyorum. Lidio'nun yönetim ekibinde de yer alıyorum. Fikirlerime değer verildiğinin hissediyorum. Bir şey söylediğim zaman bu dikkate alınıyor veya işte çalıştığım arkadaşlarla ilgili ödeme sistemleri konusundaki deneyimimi paylaşıp onlara aktarmaya çalışıyorum deneyimlerimi, geçmiş tecrübelerimi.
Bence kadınların iş dünyasındaki en büyük avantajlarından biri yüksek duygusal zekaya ve empati yeteneğine sahip olmaları. İş dünyasında özellikle pazarlama tarafında, yani müşteri deneyimi tarafında bu yeteneklere sahip olmak çok kıymetli. Müşterilerimizi anlamak, onların ihtiyaçlarını karşılamak noktasında biz de her zaman satış ve pazarlama ekiplerinde kadın arkadaşlarımızın fikirlerine çok önem veriyoruz. Kadın istihdamına çok önem veriyoruz. Bence biz kadınlar çok güçlü, çözüm odaklı ve her zorluğu aşabilecek kapasitedeyiz.
Meraklı olun, çok soru sorun, çok araştırın. Özellikle bizim sektör çünkü bunu gerektiriyor. Sürekli yenilenen bir teknolojiye sahibiz. Bu sebeple buna hakim olabilmek için özellikle de satışta her şeyi bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Soru sormaktan çekinmeyin. Fikirlerinizi özellikle her zaman belirtin. Sesli dile getirin. Çünkü sizin fikirleriniz her zaman çok kıymetli ve önemli.
Lidio'da daha yeni çalışan bir kadın olarak söylemem gerekiyor ki çok mutluyum burada olduğumdan dolayı. Çünkü gerçekten kadınlara çok değer verilen bir yer olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kendinize güvenin çünkü bence e, bu sektörde cinsiyet değil yetenek önemli diyebilirim.
Kesinlikle bir networking oluşturmaları gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında niteliklerini e, güçlendirebilecekleri eventlere ve sektörel etkinliklere katılmalarını gerektiğini düşünüyorum. Her zaman kadının gücüyle beraber her şeyi başarabileceğimizi unutmayalım.
Kadınlar olarak her gün yeni fırsatlar yaratıyor, sınırları zorluyor ve yeni şeyler öğreniyoruz.
Özellikle bu alandaki kadın liderlerin mentörlük yaparak diğer kadınları sektöre çekmesi oldukça kıymetli. Sektörde yer alan kadın bir avukat olarak Lidio'da finansal geleceğin inşasına destek olmaktan gurur duyuyorum.
Ben kadınların teknoloji sektöründe çok katma değer sağladığını düşünüyorum. Öncelikle empati sahibi olmaları, süreç yönetiminde gerçekten çok sorumluluk sahibi olmaları ve birçok farklı birimi bir araya getirerek zamanında sorunlara müdahale etmeleri ve çözüm odaklı yaklaşımlarının bu tarz fintech sektöründe ya da diğer teknoloji sektörlerinde de çok katma değer sağladığını düşünüyorum. Bu yüzden daha çok kadın aramızda görmeyi çok isteriz.
Hepimizin Cumhuriyet'in bizlere sunduğu eşitlik mirasının temsilcileri olduğumuzu ve bu mirası daha ileri taşımak için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerektiğini düşünüyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.